Arkadaşlar merhaba. on sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihinde KAP'ta paylaşılmış bazı haberleri bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunlar şirketlerin pay geri alım haberleri olacak arkadaşlar. Bunları ayrı bir video olarak sizlerle paylaşmak istedim. İlk şirket ENKAI ile ilgili arkadaşlar. Burada yönetim kurulu başkanının pay geri alım haberi var. Burada arkadaşlar fiyat olarak on dört nokta on yedi ile on dört nokta otuz bir T L fiyat aralığından yüz bin T L toplam nominal tutarlı alış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte ENKAI İnşaat ve Sanayi A Ş sermayesindeki paylarım on yedi sıfır üç iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yüzde sıfır nokta kırk yedi sınırına ulaşmış arkadaşlar. İsim de arkadaşlar Mehmet Sinan Tara olarak belirtilmiş. Enka'nın yönetim kurulu başkanıymış. Diğer pay geri alım işlemlerine ilişkin bildirim haberi Alarko Holding ile ilgili. Burada arkadaşlar özet bilgi şirketimizin borsada işlem gören paylarının geri alımı hakkında. Söz konusu geri alımın amacı da şöyle belirtilmiş. Dünya çapında yaşanan ekonomik gelişmeler dikkate alınarak başta küçük paydaşlarımız olmak üzere tüm paydaşlarımızın menfaatlerinin korunması ve sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunmak amacıyla böyle bir geri alım yapılacakmış arkadaşlar. Yönetim kurulu karar tarihi on sekiz sıfır üç iki bin yirmi iki. Geri alıma konu pay miktarı sekiz milyon yedi yüz bin adet, ödenecek azami tutar yüz seksen milyon T L arkadaşlar. Haberin detayı da şöyle. Yine pay geri alımına konu olacak azami pay tutarı sekiz milyon yedi yüz bin T L olduğu belirtilmiş. İç kaynaklardan karşılanmak suretiyle ayrılacak fonun tutarı da yüz seksen milyon T L ve program kapsamında yapılacak alımların ilk genel kurul toplantısında ortakların bilgisine sunulmasına oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Alarko Holding ile ilgili böyle bir haber KAP'ta paylaşılmış. Hacı Ömer Sabancı da paylarını geri topluyor arkadaşlar. Onunla ilgili de bir haber var. Burada da arkadaşlar günlük rutin pay geri alım işlemi haberi. Haberde arkadaşlar geri alımın amacı olarak Sahol pay piyasasında sağlıklı fiyat oluşumunu desteklemek, payların makul değerine kavuşturularak net aktif değer iskontosunun azaltmak, pay sahiplerine daha cazip uzun vadeli bir yatırım imkanı sunmak amacıyla pay geri alımı yapılıyormuş. Yönetim kurulu karar tarihi sıfır dokuz on bir iki bin yirmi bir. Geri alıma konu pay miktarı on milyar iki yüz milyon adet arkadaşlar. Ödenecek azami tutar da bir milyar yedi yüz elli milyon T L. on sekiz sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde arkadaşlar on yedi T L ile on yedi sıfır iki T L aralığında ortalama olarak on yedi nokta sıfır bir T L'den toplam dört yüz bin T L nominal tutarlı Sahol payları geri alınmış ve on sekiz sıfır üç iki bin yirmi iki tarihi itibariyle geri alınan payların toplam nominal değeri otuz iki milyon üç yüz seksen bin T L olup bu payların sermaye oranı da yüzde bir buçuk olmuş arkadaşlar.
Diğer şirket haberi Kervan Gıda ile ilgili. Burada da yine on sekiz sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli pay geri alım işlemleri hakkında bir haber. Burada geri alımın amacı olarak da pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtılması sebebiyle hisse fiyatının istikrarlı ve gerçek değerine uygun oluşumuna katkı sağlamak amacıyla pay geri alımı yapılıyormuş. Yönetim kurulu karar tarihi sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi bir. Geri alıma konu pay miktarı üç milyon adet arkadaşlar. Ödenecek azami tutar da elli milyon T L ve ayın on sekizinde yani on sekiz Mart'ta dokuz nokta kırk yedi T L ortalama fiyattan on beş bin iki yüz yirmi altı adet pay geri alımı yapılmış arkadaşlar. Ve Kervan Gıda payları da bir milyon dört yüz on dokuz bin iki yüz doksan iki adete ulaşmış. Şirket sermayesine oranı da yüzde sıfır nokta elli dokuzmuş. Yani burada arkadaşlar geri alıma konu pay miktarı üç milyon adetti. Şu anda daha yarısı alınmamış gözüküyor. Yani bu da şu demek oluyor. Kervan Gıda pay geri alımına muhtemelen devam edecek. on sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihinde kapta paylaşılmış pay geri alım haberlerini sizlere özel şekilde aktarmaya çalıştım. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.